Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ateş Demir'le birlikte uyandık, kahvaltımızı yaptık. Dedik ki parka gelelim, birlikte evimizin yakındaki parka geldik. O şu anda kaydıraktan kaydı, biraz da soluklanmak amaçlı ağacın altındaki e, taşlarla oynuyor. Ben de onun gönlünü kırmak istemedim. Parka gidelim mi dedim. Ya daha doğrusu o ilk baş park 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 yapıyordu. Ben dedim parka gidelim mi? Bir heyecanlandı, bir sevindi. Ben de sevinci kursağında kalmasın dedim. Onu dışarı çıkardım. Havada şansımıza çok güzel hafif bir rüzgar var ama bayağı bir sıcak. E, havalar artık ısınmaya başladı. Yaza az kaldı. E, ben biraz sanırım bu baharın etkisinden dolayı, hava değişiminden e, böyle birazcık rahatsız gibiyim. Nezle gibi sesim ama keyfimde bir şey yok. Keyfim gayet iyi. Ateş Demir şu anda kaydırağa çıkmaya çalışıyor. Ben de yanına gideyim. Yani yine de korkuyorum. Tamam kendi kayabiliyor ama Allah korusun düşer eder. Maazallah. Ee, şuradan gideyim bakayım, onu da karşılayayım. Hem de sizlere de göstereyim. Bakın teyze hoşları artık kendi merdivenden çıkıyor. Kaydıraktan kayıyor. Bazen böyle ters de kayıyor tabii. Düz de kayıyor. Çeşitli. Evet annem. Aa, bir de bağırıyor böyle arada. Hop bidik kalk, nazarım değdi. Kalk annem, hop bidik. Elinde de taş varmış. O yüzden kendini tutamamış. Bakar mısınız şu koşuşa, şu güzelliğe? Hadi koş merdivenden çık, bir daha kay. Sıkı tutun ama, tamam mı? Tutunarak, tutunarak. Artık eve gidince direkt Ateş Demir'i banyoya sokacağım. Sonra da öğle uykusuna yatırırım. Ee, uyku düzenimiz birazcık normale döndü gibi. Öğlenleri uyuyor. Akşamları da biraz geç saate kadar oturuyor ama tekrar uyuyor yani. Onun dışında gayet e, iyi gidiyoruz diye düşünüyorum bu aralar. Bakalım taşınırken nasıl olacak bilmiyorum. Ee, zorlayacak mı Ateş Demir bizi, nasıl yapacağız? Ee, annem zaten hep bizimle olacak. Her aşamada yardımcı olacak bana. Öyle konuştuk, öyle anlaştık. Zaten asla bırakmaz. Ay saçların elektriklendi Ateş Demir. Oraya dikkat et. Aferin sana. Büyüdü vallahi. Koştur koştur duruyor. Neredeyse iki yaşına basacak Ateş Demir. Yani Eylül ayında iki yaşına girecek. Ee, az bir zaman kaldı. Ee, bayağı büyüdü gitti vallahi. Ee, biz de burada biraz daha vakit geçirdikten sonra evimize gideceğiz. Artık videoma da evimde devam ederim. Bay bay yap Ateş Demir bana. El salla bir kere. Asla bakmıyor.
Geçen şu iki gündür hiç video çekemedim. Çünkü en son Ateş Demir'le parka gitmiştik. Oradan geldikten sonra e, bayağı bir böyle grip gibi oldum. Kötü hissettim kendimi. O yüzden hiç de enerjim olmadığı için sizlerin karşısına da o şekilde çıkmak istemedim açıkçası. E, bugün güzel bir güne başladık. E, hava çok güzel şansımıza. Ateş Demir oyuncaklarını ben topladım şimdi. Etrafı toplayayım dedim. Oraya yerleştirmiştim. Onları çıkarıyor. Annesi topladı ya, hemen dağıtacak.
Ee, şimdi güzel bir hafta sonu geçiriyoruz. Evimizdeyiz. Ee, birazdan kahvaltı hazırlayacağım. Aşkım da daha uyanmadı. Ona da sürpriz yapalım istiyorum. Hep beraber ailecek güzel bir kahvaltı yapalım. E, mutfağım da biraz dağıldı. Mutfağımı da toplamam lazım. Sonra dışarı çıkacağız. Dışarıda vakit geçiririz. Zaten dışarıdayken de sizlere çeker göstermeye çalışırım. E, Ateş Demir gel yanıma. Kalk anne. Açayım mı onu sana? Oyuncak kutusunu açmamı istiyor şu an benden. Ver bakayım. Hmm. Al, açtım. İçinde pek bir şey yok aslında ama azıcık bir şey koymuştum ben. O merak etti. Al. Ateş Demir'in kahvaltısını hazırladım. Hemen koşa koşa geldi. Meyve suyunu içiyor ilk olarak. <laughs> Annem dur ben onu yükselteyim. Çok içme, tamam mı? Yumurta yiyeceğiz. Ee, peynirli omlet yaptım. Yanına domates doğradım. Ve e, yanına da meyve suyu koydum. Afiyet bal şeker olsun oğluma. Önce oğlumu doyurayım, sonra da sıra bize geçsin.
Aşkım neler yaptın yine sabah sabah?
Vallahi aşkım bir şeyler hazırladım senle bana. Çünkü Ateş Demir'e bizden önce kahvaltı hazırladım. Ona da omlet yaptım. Ee, böyle bir sofra kurdum bize. <laughs> Hemen hızlıca kahvaltımızı yapalım diye.
Vallahi aşkım çok ben uyumuş kalmışım, kusura bakma bebeğim.
<laughs> İkişer yumurta payımıza. Olsun aşkım. Kim bilir kaçta yattım.
Sana
Ben de hastaydım. Erkenden uyumuş kalmışım.
sana yardım edemedim aşkım, kusura bakma.
Olsun. Bak çiçeğime bak, çiçeğime. Bak iki tane çıkarmış. Bir tane de burada altta var, çıkıyor.
Aa, ha, ikinci de yok. Altta bir de.
Üçüncü. Bak evet, orada tam gözüküyor şu an. Şurada.
Ha, vay be.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Olsun aşkım, sen ama çok sevgiyle bakıyorsun yani.
Ay evet. Aynen. Annem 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 sağ olsun buradayken onların saksılarını değiştirdi.
Ben baksam açmaz.
Şurada arkamda da var. Onları hep büyük saksılara aldık. Ee, bu da böyle yerini sevmiş ki e...
Çocuk adam da geldi, çocuk adam da geldi. Çocuk adam ne yaptın Allah seni Allah. Ağzın çikolata olmuş, her tarafın batmış babam.
<laughs> çünkü kahvaltını yaptı, çikolata verdim ona babası.
He he hadi koş git bakalım. He anladım.
Öğrendin mi oğlum?
He, sen şimdi böyle duruşlar yapıyorsun ya, böyle hareketler. Ama seni yerler babam.
Isırırım seni, ısırırım.
Seni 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 ısırırlar.
Parka gidelim mi Ateş Demir?
Parka mı gidelim?
Park.
Park mı?
<laughs>
Pa- orada park yok babam, orası işte.
Bak diyor herhalde.
<laughs> He ben sana su doldurayım. Sen bitmiş galiba suyun. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi dışarı çıktık aşkımla birlikte. Bugün ne derler, vatandaşlık görevimizi yerine getirmeye gidiyoruz. Oy kullanacağız.
Aynen öyle.
Allah kısmet ederse. Oğluşum da öğle uykusu için uyudu kaldı. Onu da arabasına yatırdık. Öyle çıkardık dışarı. Oylarımızı kullandık. Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin diyelim. Bugün de arkadaşlarımız bizi yemeğe davet ettiler. Hep beraber mangal yakarız diye. Yani Tuğba'lara geldik. Onların evindeyiz şu anda. Çocuklar bahçede oynuyor. Biz de bahçede onların yanında kahve içiyoruz. Çok güzel, keyifli vakit geçirdik. Vallahi hava da şansımıza çok güzel oldu. Böyle bir an rüzgar vardı. Hava bulutlanmıştı falan ama şu an böyle çok güzel, sessiz, sakin bir hava var. Çocuklarımız bahçede oturuyor, oyun oynuyorlar. Biz de onların yanında onlara eşlik ediyoruz. Kahvemizi yudumluyoruz. Ben de şimdi onların yanına gideceğim. Ellerimi yıkamak için içeri girmiştim. Ellerimi yıkadıktan sonra onlarla vakit geçireceğim. Birazcık oğluşu gösteririm, Mira'yı gösteririm, Aslan'ı gösteririm sizlere. Hep birlikte güzel vakit geçiririz. Ee, bakar mısınız Luna'ya? Luna, ne yapıyorsun sen? Bu nasıl bir yatış? Bu nasıl yatış ha? Çocuklar yok tabii. Sen burada keyif yapıyorsun değil mi? Ee, Aslan e, çok fazla koşturamıyor peşinden ama Ateş'le Mira hiç rahat bırakmıyorlar Luna'yı. Ee, demin bir baktım köşede sıkıştırmışlar onu Aslan'ın odasında. Ee, onunla oyun oynuyorlardı. Luna da hiç böyle zarar vermiyor, kaçmıyor, onlara bir şey yapmıyor. Ee, çok böyle sessiz sakin yanlarında duruyordu. Ee, öyle yani. Baksanıza şu güzelliğe. Maşallah sana Luna. Çok güzelsin. Oh, keyfine diyecek yok vallahi. Bebişim benim. Ay ay ay, bana ne güzel hareketler yaptın sen. Oy oy oy, güzel kız. Boncuk gözlü. Oo çocuklar, siz neler yapıyorsunuz? Tuğba teyzesi Ateş'le Mira'ya defterle kalem vermiş. Burada çizim yapıyorlar birlikte.
Ben de baykuş.
Baykuş kız. Evet, sen baykuş kız çiz Mira. Aferin size ya, ne güzel kardeş kardeş oynuyorsunuz. Böyle çok güzel bir piknik masaları var çocuklar için. Oraya oturdular, birlikte vakit geçiriyorlar. Evet, baykuş kuşan, baykuş kız.
Uçak.
Oo canım benim, maşallah size. Yemek yedi onlar da, karınlarını doyurdu. Burada da vakit geçiriyorlar beraber.
Orada baykuş kız.
Evet, baykuş kız. Ee, Aslan da bebek arabasında oturuyor. Belki birazdan uyur.
Baykuş kanadı var.
Ee, hava da çok güzel. Burada çok keyifli vakit geçiriyor benim bebişlerim. Maşallah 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 size. Elma yanaklar sizi. Hadi iyi eğlenceler diliyorum. Bay bay yapın bana. Bay bay yapın. Bugün güne erkenden başladık. Tam üç gündür de video çekiyorum. Videoya başlarken biraz hastaydım. Kendimi de artık çok iyi hissediyorum. O yüzden çok çekemedim açıkçası. Sizin karşınızda da daha fazla kötü gözükmek istemedim. Bu aralar nedense hava değişimlerinden dolayı çok çabuk hasta oluyorum. Yani hasta da değil de böyle bir kırıklık oluyor üzerimde. Ateş Demir de şu an kamera arkasında öğle uykusuna yattı. Ben de tahmin ettiğiniz gibi Ateş Demir için yaptığım alışverişlerimi göstereceğim sizlere.
Ben geçen ay değil, ondan önceki ay yapmıştım biliyorsunuz. O zamandan beri hiç Ateş Demir için bir şey almamıştım. Yaklaşık iki aya yakın bir süre gitti aldıklarım. Ben bu kadar uzun gideceğini tahmin etmemiştim bile. Yani uzun böyle nasıl desem koyup kenara böyle stoklamak bazen iyi oluyor gerçekten. Çünkü her gün alım gücü daha da zorlaşıyor biliyorsunuz. Mutlaka bir zam geliyor. Bu kez şöyle bir mama aldım Ateş Demir'e. Çünkü geçen defa aldıklarımı bayağı bir kullandım. Çok da bekletmek istemiyorum aldıktan sonra açıkçası. Sadece de geceleri veriyorum Ateş Demir'e mama. Yani gece uyumadan önce, bir de gece uykusunda bazen istiyor bazen istemiyor. Duruma göre yapıyorum ya da yapmıyorum. O yüzden e, genelde daha az mama tüketiyor. Sadece akşamları dediğim gibi. Gündüzleri biz ne yersek her şeyi yiyor bizle birlikte. Şöyle e, bir tanesi sekiz yüzlük, bir tanesi dört yüzlük, toplamda bin iki yüz gramlık bir mama aldım. E, şöyle bayağı da gider diye düşünüyorum. Yani bu ayı rahat rahat çıkarırız. E, bezimiz biraz daha vardı geçen defa aldıklarımdan. E, böyle bir paket daha var. E, şöyle otuz ikili slip aldım. Sleepy Bio Natural bu arada. E, bilmiyorum, daha önce de belki söylemişimdir, dile getirmişimdir. E, ben e, ilk başta hep böyle Sleepy'nin normal yeşil paketini kullanıyordum. E, ama gerçekten bu paketine de hayran kaldım. İçeriği, dokusu, yani bebek için büyüklüğü, belinin esnekliği falan e, çok memnun kaldım. Bu arada bir işbirliği falan değil. Gerçekten e, kendim böyle canı gönülden tavsiye ettiğim için söylüyorum. Bunu da dile getirmek istedim. E, Sleepy Bio Natural. Mesela altı beden X large diyor ama sanki yedi bedenmiş gibi böyle boy, büyük büyük bol bol, herhangi bir taşma, herhangi bir e, sızdırma, hiçbir şey yapmıyor. Çok memnunum. E, sizlere de bunu de, dile getirmek istedim. E, tecrübeli ya da tecrübesiz ya da anne adaylarımıza, herkese de söylemek isterim. Ben geç fark ettim, siz geç fark etmeyin. Ee, bir de şöyle şu ıslak mendilden aldım Ateş Demir için. Ee, Pure Baby'nin ıslak mendili. Ee, bundan çok memnunum. Ee, bir tanesini açtım hatta on ikili. Ee, yüz on liraya falan aldım sanırım sadece ıslak mendili. Ee, bazen böyle bir alana ikincisi bir lira kampanyası falan olabiliyor. O zaman çok uyguna geliyor. Yani yüz yirmi yüz otuz liraya on iki paket almış olab-, yirmi dört paket almış olabiliyorsunuz. Ben on iki paketini bu fiyata aldım. Ama dediğim gibi denk gelemedim. Bazen denk geliyorum, bazen denk gelemiyorum. E, aldıklarım bu kadar Ateş Demir için. Yaklaşık da yedi yüz seksen lira mı yedi yüz yetmiş sekiz lira mı öyle bir şey tuttu. Hepsini Trendyol'dan aldım bu arada. Ee, bir iki gün içinde de elime ulaştı zaten. Vardı da o yüzden bunları da bu ay içinde tam hani bu ayı çıkarmayacağını düşündüm elimdekilerin. O yüzden almış bulundum. Sizlere de çekmek, göstermek istedim. Şimdi dışarı çıkacağız. Ateş Demir uyuyor ama
Yeni evimize gideceğiz. Ee, orada böyle korniş ölçüsü falan alacağım işte. Hem de gitmişken birkaç eksik görmüştüm. Onları ustamızla konuşacağız bakalım. Sonra duruma göre size de çeker e, söylerim. Sizlere de anlatırım. E, biraz da heyecanlıyım. Aşkım yok ama biz gideceğiz mutlaka. E, daha çok ben koşturuyorum birçok iş için. E, o çalıştığı için malum. E, izin almakta bazen güçlük çekebiliyor. İstese izin verirler ama olsun. Sonuçta tam da yoğun oldukları dönem. O yüzden işlerinden geri kalmasın. Ben de elimden geldiğince koşturuyorum. Ama onun öncesinde bir mutfağa gidelim. Çünkü akşam yemeği için de bir şeyler hazırlamak istiyordum. Ee, onları hazırlayalım. Ondan sonra çıkalım. Evimize geldik. Şu an kombicileri bekliyoruz kurması için. Ee, onlar gelene kadar biz de evde dedik vakit geçirelim. Ee, ben de perde ölçüsü falan aldım salonlardan, e, yatak odalarından vesaire. E, Ateş Demir de burada <laughs> kumlarla oynuyor. Kum çok seviyor. Böyle kendini buluyor bildiğiniz. Demin yüzüyordu kumda. Ee, yani <laughs> yerinde durduramıyoruz Ateş Demir'i. Annem, ne yapıyorsun annem? He? Çok mu seviyorsun sen taşlarla oynamayı Ateş Demir? Şöyle güzelce de e, manzaramızı göstereyim böyle balkondan. E, daha pek bir şey olmadı. E, birkaç gün sonra temizlenecek, işte düzenlenecek, eksikler giderilecek. Ondan sonra biz de yavaş yavaş toparlanacağız artık. E, size dedim böyle bir bilgilendirme videosu çekeyim. Değil mi annem? Pişt, pişt, pişt. <laughs> Yukarıda kombi bağlanıyor şu anda ama kombi bağlanırken Ateş Demir durmadı. Dışarı çıkmak istedi. Biz de aşağıya indik evin bahçesinin olduğu tarafa. Ee, burada Ateş Demir şu anda oyun oynuyor. Toz, toprak, kum her şeye bulaştık bugün ama en azından daha sakin, huysuzluğu geçti. Ee, şurada da yukarıda hemen e, ikinci cam, alttan ikinci camda bizim evimiz. Ee, burada bahçesinde oyalanıyoruz şu anda. Böyle de ağaçlandırma yapmışlar sanırım burayı. Şöyle çok güzel çimenler olmuş burada. Ben de çimenlerin üzerine oturdum. Aşkım da gelmiş, evdeymiş, bizi bekliyormuş. Ee, yemeğimi böyle hazırladım ama e, fırına koymadım. Eve gidince koyarım diye düşündüm. Artık eve gittiğimizde halledeceğiz onu. Gel annem gel, düşersin, gitme. Gel. Gel yanımda oyna gel. Hop bidik. Aha da düştü. Allah'tan buralar böyle toprakları böyle pufidik pufidik toprak da poposu acımamıştır. Zaten bezi de var. <laughs> Gel anneciğim. En son kendimizi parkta bulduk. Ee, bu arada buranın da parkı gerçekten çok güzelmiş camdan göründüğü kadar. Ee, Ateş Demir için de gayet güzel bir parkı var yükseklik olarak da. Tam onun oynadığı tarzda şu anda. Ee, çok yüksek değil yani böyle kayma yerleri. Ee, boy boy kayma yerleri var. Mesela bakın bu en küçük kaydırak. Arkasında gene küçükler var, dönenler var. Boy boy büyüyor. En büyüğü de bu sanırım. Ee, bunun dışında diğerleri gayet standart e, kaydırak boyutunda. Ee, o da şu anda şurada böyle bir tane kumlu alan yapmışlar. Bunu ne için yaptılar bilmiyorum ama tabii ki e, burada henüz daha çok fazla yaşayan olmadığı için e, kedi köpek de pek fazla yok. O yüzden kumlar gayet temiz. Ateş Demir de oynuyor. Zaten eve gider gitmez onu yıkayacağım. Bayağı bir çitilemek lazım.
Ee, buradaki kamelyası da çok güzelmiş bu arada. Ee, yukarıdan göründüğü kadar varmış. İçerisi de bayağı bir büyük. Ee, birçok kişi oturabilir. Hemen yan tarafında da böyle spor aletleri var. Onun yan tarafında da e, gene bir tane daha kamelya var. Gayet güzel. Ee, buradan da şöyle manzarayı göstereyim sizlere. Çok güzel bir manzara var. Bu arada ağaçlandırma falan da yapmışlar. Çevre düzenlemesi bayağı bir. Şuradan da şöyle yaklaştırayım. Hem sağdan hem soldan şöyle İzmir'in böyle bir kısmını yine buralarında görebiliyoruz. Ee, kullanışta da biz mesela cadde üzerinden yürüdük. Yani çok az. Bizim binamız bakın şuradaki bina. Ee, hemen iki blok var parkın uzaklığına. Şuradan yoldan yürüdük. Hemen merdiven var zaten. Merdivenin oradan da buraya geldik. Daha yürüyüş yolları da yaparlar. Bayağı bir düzenlerler biz taşınana kadar. Değil mi anneciğim? Güzel mi? Beğendin mi? Hapşu hapşu yapıp duruyor. <laughs> Bayağı bir sevdi Ateş Demir burayı. Oyunlar oynuyor. Çok seviyor kumlarla oynamayı. Yazın da inşallah böyle oynar deniz kenarında kumlarla. Bizim de işimiz bitmek üzere. Birazdan eve geçeceğiz Allah kısmet ederse. Geçmeden önce size de şöyle tekrar bir çekeyim istedim etrafa. Çok şükür evimize geldik. Vallahi o kadar sıcaktı ki çok yoruldum. Aşkım da işten gelmiş. Bizden önce gelmiş bugün. Gelmiş eve şey diyor. Ben diyor çok acıktım diyor. Ne yaptın aşkım diyor. Vallahi dedim hiçbir şey yapmadım. Ee, hemen aşkıma bir peynirli salata yaptım. Bize de e, böyle hafif yağlı fırında e, kızartma yaptım. O da şu an fırında pişiyor. İnşallah birazdan olacak. Biz de afiyetle yeriz.
Göstereyim mi?
Göster aşkım fırında. Biraz fazla yaptım. O yüzden fırına koydum. Yoksa airfryer'da da hallederdik o işi. Ama fazla olunca fırın çalıştırmak daha şeydi. O yüzden fırın çalıştırdım ben de bu kez. Uzun zamandır da kullanmıyordum fırına.
İyi yapmışsın aşkım.
Airfryer aldığımdan beri hiç fırında bir şey yapmıyorum artık.
Ee, bir şey oldu mu çok fazla porsiyon yapmadıktan sonra airfry daha iyi.
Çok nadir. Evet. Bugün porsiyon bayağı kalabalıktı. Ee, o yüzden e, fırına koydum. Günümüz de çok güzel geçti. Evimize gittik, gördük biraz. Ee, bakalım yeni gelişmeler olacak. Onları da zaten sizlere çeker gösteririz. Ee, biraz etrafta dolaştım aşkım. Etrafı gösterdik. Ateş Demir beni parka götürdü. Ee, onunla beraber parkta vakit geçirdik.
Çok iyi.
Oraları gösterdim. Kamelya falan kocamanmış aşkım var ya. dört beş aile çok rahat sığar.
Ya biz zaten dört beş ay oturmayız canım.
Evet.
Biz bakarız sakin zamanda kendimiz otururuz yani.
Aynen. Evet. E, güzeldi. E, biz de orada vakit geçirmiş olduk oğlumla birlikte. Bir yandan işlerimiz de hallolmuş oldu bu arada. İşlerimizi de hallettik. E, evimize de geldik çok şükür. E, size de güzel bir haberimiz var. Yani benim için biraz sürpriz oldu aslında. <laughs> Yani bu telaşın arasında düşünmüyordum.
Ben mi söyleyeyim aşkım?
Sen söyle aşkım.
Ya arkadaşlar şimdi anneler gününde biliyorsunuz yani bir şey oldu böyle hani nasıl diyeyim.
E, alelacele.
Bu arada dün anneler günüydü. Onu da söyleyelim değil mi?
Ha evet, şimdi
Tüm annelerimizin de anne olmak isteyenlerin, anne adaylarının.
kendini annesi hani hissedenlerin de diyelim, annelik duygusu işte kabaranlar, başlayanlar, başlayacak olanlar.
Aynen. Evet. Kesinlikle. Herkesin anneler günü de kutlarız en içten dileklerimizle. Evet.
Aynen, şimdi ben biliyorsunuz özel günlerde hani bu hani es geçmemeye çalışan bir insanım yani, böyle doğum günü olsun, anneler günü olsun, dünya kadınlar günü olsun, hani böyle özel günlerde bu ufak da işte bir şey almak isterim.
Evet.
İşte bu sefer hani böyle gidip böyle suni hani somut bir hediye alamadım yani, öyle bir vaktim olmadı. Ama şöyle bir sürprizimiz var arkadaşlar. Hani hem size hem aşkıma da sürpriz oldu yani.
Evet, aynen.
Caner'le e, biz işte aramızda bir anlaştık. Şimdi o e, bir tatilden bahsetti bana, işte böyle bir şey yapalım, nasıl olsun, nasıl işte nasıl yapalım, işte düşünür müsün, eder misin diye.
Evet, düşündüğümüz şey.
Ondan sonra e, evet dedim ki e, zaten evden çıkamıyoruz.
<laughs>
Evden işte işte atıyorum sadece kayınvalideye en fazla gidiyoruz.
Aynen.
Oradan da geri tekrar evimize geliyoruz. Zaten biliyorsunuz yani çok böyle gezemedik, bir şey yapamadık.
Bir de ben gidiyorum en çok. <laughs> Anneme kalıyorum, geliyorum.
Ya aşkım yani şey yapamadık yani, bayağıdır bir ailecek bir şey yapamadık.
Evet.
Dedim ki bir tatil artık hak ettik bence.
Evet, yani geçen sene Ateş Demir çok küçüktü. Ondan önceki senede zaten hamileydim. Ee, çok zorlu geçmişti yaz dönemi. O yüzden böyle bir tatil e, serüvenimiz olmamıştı. Allah kısmet ederse arkadaşlarımızla birlikte tatile gidiyoruz.
Evet.
Evet.
Şöyle bir kafamızı, kendi kafamızı dinleyeceğiz arkadaşlar. Oradan da zaten size az az hani çok fazla sürekli video çekmeyiz ama mutlaka size de oralardan bir hatıralarımızı paylaşırız yani illaki.
Çekeriz, mutlaka bir video çekeriz. Evet. Tabii ki, aynen. Ee, güzel vakit geçireceğimizi umuyorum. Zaten çocuklarımız çok iyi anlaşıyorlar bir arada olunca.
Beğendin mi aşkım hediyeni de?
Vallahi çok beğendim aşkım. Sürpriz oldu. Yani onlar planlamışlar bu tatil olayını. Ee, ama tatil olayından önce hani bu taşınma durumları bizim yokmuştu o zaman daha. Hani bu da taşınma durumu da yeni oldu bu arada. Ee, bir anda bekliyorduk tabii ki ama tam ne zaman olacağı net değildi. Ee, böyle olunca hani acaba dedim taşınmadan önce hani Ee, bir gitmesek mi tatile diye şey yaptım. Aşkım dedi boş ver dedi, her zaman mı gidiyoruz dedi. Gidelim dedi, keyfimize bakalım dedi.
Ya bir de aşkım şimdi hazır böyle hani çok Haziran Temmuz böyle hani o hani kavurucu yazdan önce gitmek daha iyi diye düşündük.
Güzel deneyim olacak bizim için. Evet. Aynen. Taşınmadan önce bir dinlenme tatiline çıkacağız.
Aynen. Hem enerjimizi yani bir toplayalım kendimizi, enerjimizi toplayalım da çünkü bayağı bir işçilik var yani, taşınma telaşıdır, temizlikler başlayacak, yerleşme başlayacak vesaire vesaire.
Evet. Aynen. Evet. Zaten annem gelecek, her şeye yardım edecek. <laughs> Onsuz yapamam.
Tabii canım, o şart.
Aa, her şeye. Yani en azından Ateş Demir'e bile baksa o bile yeter. Ki annem durmaz, mutlaka bir şeyler de yapar. Daha çok ben yatıyorum annem geldiğinde. Aşkım geçen gün söylüyordu bana. <laughs> Annem geldiğinde diyor arı gibi olman lazım diyor. Sen diyor yatıyorsun diyor.
O full yatıyor vallahi hiç.
Annem gelince vallahi çok rahat oluyor çünkü o yüzden aşkım.
Bahane olsun. Normal canım. O kadar da bir şey olmaz yani.
<laughs> E, aşkım ben şimdi e, yemeğimizi halledeyim.
Zaten ben burada şu anda bunu çekeceğim diye fı- fırının sıcaklığı şu an bana vuruyor arkadaşlar.
Hı hı. Sıcaktan yandın değil mi?
Alttan alttan vuruyor. Alt tarafım şey oldu yani.
Evet aşkım.
Orta pişmiş oldu yani.
E, videomu da birazcık geciktirdim bugün sizlere yayınlamak için. Lütfen kusura bakmayın ama başta da belirtmiştim.
Bakın bakın kusura bakın. Vaktinde yapsın işini arkadaşlar.
Birazcık rahatsızdım. E, o yüzden de sizlerin karşısına öyle hastayken çok fazla çıkmak istemedim. Bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.